Büyük kral çok mutsuz. Mavi dillere destan egzotik papağanı kuru bir dala konmuş ve uçmuyordu. Kral ne yaparsa yapsın papağan uçuramayınca müthiş bir şekilde üzülüyordu. Ahaliye haber salar. Kim mavi papağanımı uçurursa dilesin benden ne dilerse der. Aradan günler geçer. Köyden bir genç gelir. Bir papağana bir krala bakar. Ve kralım 10 dakika şurada oturun, ben papağanınızı 10 dakika içinde uçuracağım der. Papağan bir kuru dala konmuş ve uçmamak noktasında diretiyordu. 10 dakika sonra papağan o görkemli ihtişamlıyla kralın yanına konar. Kral çok mutlu. Kese kese altın vermiş gence. Ve gence der ki, ne yaptın da papağanımı uçurdun? Bunun bir sırrı var mı der. Genç gülümseyerek yanıt verir. Padişahım, papağanınız kuru bir dala konmuştu. Ben dalı kestim ve attım der. Papağanınız uçtu der. Hikaye bu kadar. Sizler de hayatınızda size engel olan kuru dalları kesmeye vakti gelmedi mi? Sizler hangi kuru dallara tutundunuz ve bunu kendi gerçekliğiniz sanıyorsunuz? Sizler neyi bırakmakta zorlanıyor ve uçamıyorsunuz? Sizler aslında okyanusa yelken açacak kadar cesur ve güçlüyken hangi engellere takıldınız? İşte sizler de kuru dala konup uçamayanlardansanız ve bu konuda mutsuz ve behtap ve de kaderiniz olarak bunu biliyorsanız kuru dalı bırakmanın vaktinin geldiğini fark etmeni istiyorum. Eğer sen bu kuru dalı bırakamayacak kadar cesur değilsen kuru dalı kesmene bizler talibiz. Kuru dalı kesin de sen özgürlüğüne uçabilecek, kendi ihtişamınla, kendi görkeminle, kendi hayat sınavını vermeye başlıyor olacaksın. Unutma ki sen kuru dala mecbur değilsin. Cesaretle sen de kuru dalı bırakmaya hazırsan sadece kanatlarını aç, uçmaya başla. Eğer korkuların varsa kuru dalını kesmeye adayız. Ve kuru dalın kesildiğinde sen yeni dala konmak için mutlaka uçmak zorunda kalacaksın. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.